Devlet unutmaz. Devletseniz unutmayacaksınız. Çin buna delirdi. Anladı neyle tehdit edildiğini. Macaristan Ukrayna-Rusya savaşında ben diyor yokum arkadaş diyor. Ukrayna savaşı nedeniyle Çin'in Rusya'ya yaptığı yardımlar konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük tepkisi var ve bu tepki olduğu gibi Avrupa'nın tamamına sirayet ediyor, İngiltere'de dahil olmak üzere.
Hoş geldiniz Nedret Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Çin Devlet Başkanı 5 yıl aradan sonra Avrupa turuna çıktı. Fransa ilk duraktı. Sırbistan ve Macaristan da turda yer aldı. Küresel gerilimlerin yaşandığı bu dönemde neler konuşuldu? Ana gündem neydi?
Ele alınan konulara baktığımızda aslında Avrupa-Çin ilişkilerinde temas noktalarında bayağı bir küresel meselelerin kendi işbirlikleri dışında ve üstünde meselelerin konuşulduğu anlaşılıyor. Bir, Orta Doğu ve spesifik olarak İsrail-Gazze. İki, İran. Üç, Kızıldeniz. Yani adamın yolu orası. Tedarik yolu. Bunlara mesela Fransa ve Çin aynı zamanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesiler. Orada da işleri var adamların. Bunlar da tek tek konuşulmuş. Artık ortak basın toplantısında ve resmi metinlerde yansıtılabildiği kadar yansıtılmış. Buradan da anlayabiliriz. Peki Çin bizim için niye önemli? Yani Türkiye'yi neden ilgilendiriyor? Yani bizim hayatımızdaki yeri ne? Yeri ne ki biz mesela Çin Devlet Başkanı'nın Avrupa'da 3 ülkeye yaptığı ziyareti takip etme ihtiyacı hissediyoruz. Sadece biz de değil aslında. Bütün ülkeler takip ediyor. Sadece gündemin ağırlığı altında bazen zaman ve enerji ayrılamıyor ama bunlar çok kritik ziyaretlerdi. Bir anlam ifade ediyordu. Çünkü mesela bugün Orta Doğu'da yaşanan gerilim hattında da Çin var ve bu hani onun etkileri anlamında değil. Cephenin taraflarından birisi. Ve buradan oraya doğru da bir hat gidiyor, yol gidiyor vesaire. İki hal var bu. Avrupa, Çin Devlet Başkanı'nın Avrupa ziyaretini iki şekilde ele alabiliriz. Alabiliriz değil, öyle almak zorundayız. Birincisi Çin'in Avrupa ile ilişkileri. Çünkü şunun üzerine oturmuş bir gündem var. Daha doğrusu akış var. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya dedi ki Ukrayna Savaşı ile birlikte ve pandemiyle birlikte. Dedi ki bu adamla dedi ilişkilerinizi kesiyorsunuz arkadaşlar. Onlar da dediler ki ya nasıl olur, bizim bir sürü yatırımımız var, para harcıyor, yatırımlar yapıyor, satın almalar yapıyor. Ayrıca bir sürü büyük altyapı projesi var, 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 var. Biz dedi bununla ilişkimizi nasıl keseceğiz? İyi dedi Amerika. O zaman bir Ukrayna savaşı çıkartalım bakalım nasıl oluyor dedi. Bugün gelinen noktada Avrupa'nın çekirdeği birkaç ülke hariç Amerika Birleşik Devletleri'ne biat etmiş durumdadır. Sızlanarak, söylenerek. Mesela Almanlar çok sızlandı garibanlarım. Ya yapmayın buradan para geliyordu şu bu. İngilizler bile. İngilizler şu anda da onu bypass etmeye çalışıyorlar. Ve Döve döve, öyle söyleyelim, Amerika Birleşik Devletleri Atlantik'in bir kanadını, Avrupa'yı Çin'le ilişkileri konusunda hizaya çekti. Getirdi, çekti. Bu yüzden birinci bakış açımız bu. İkincisi, Çin-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerindeki hali bilmiyoruz. Takip edemiyoruz. Dünya gündemi buna müsait değil. Ama gerçekler, yani aslında bu ilişkinin formatı aralarındaki gerilimin bizim bildiğimiz, gördüğümüz, takip ettiğimizin çok üzerinde oldu. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki, bu dedi Rusların dedi Avrupa'da ve Amerika'da şu kadar parası var, ona dedi el koyun dedi. Üstelik dedi o parayı da dedi Rusya ile savaşta harcayın dedi. Şimdi bu tam Amerikan tipi rezilliğin kendisidir. Yani bir başkasının parasına, unutun yani kişi olarak düşünün. Mevcut uluslararası hukuk ve düzen, mevcut müesses nizamın kendisi dahil bir başka ülkenin başka ülkelerdeki yatırımlarına, paralarına el koyulmasını kesinlikle yasaklıyor, ayıplıyor ve bunu reddediyor. Bu Amerikan sisteminin dili ve kabulleri. Kaç paradan bahsediyoruz? Yaklaşık 290 milyar dolar gibi bir paradan bahsediyoruz. Bunun çok küçük bir kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Gerisi Avrupa'da. Yani 220'ye yakın şeyi Avrupa'da, bilhassa da Belçika'da bulunuyor. Şimdi adamlar, biz bu söyleşiyi yaptığımızla yayınlanma tarihi arasında birkaç gün oluyor. Bizim bu röportajı yaptığımız tarihte bu paraya el koyup Rusya'ya karşı harcamaya başladılar. Şimdi diyeceksiniz ki Nedret Bey herhalde konuyu karıştırdınız. Biz Rusya konuşmuyoruz, Çin konuşuruz. Çin buna delirdi. Çünkü aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin müstakbel gerilim için, savaş için, ticaret savaşları için Çin'e verdiği en büyük mesaj buydu. Çin, Rusya'nın kim bilir kaç katı dünyada yatırımları, parası olan bir devlet ve buna dedi başına geleceği gör. Başına gelecek bu senin. Eğer benimle, benim dediklerim dışında rekabete girersen, söylediklerimi yapmazsan. Ve Çin resmi diliyle de, basın yayın organları eliyle de bunu ağzına gelen her kelimeyle dedi ki bu uluslararası düzen için bir felaket olacak. Anladı neyle tehdit edildiğini. Batı ile Çin arasındaki, Amerika ile Çin arasındaki hal işte bu kadar berbat. Bunun üzerine şimdi böyle bir gündemde, yani Ukrayna Savaşı var, İsrail'in yaptığı soykırım gündemi var, Orta Doğu'nun bütünü karışmış, Avrupa'nın tamamı karışmış, Rusya Savaşı devam ediyor ve seçimler var, Amerikan seçimleri var. Bu ortamda Çin Devlet Başkanı kalkıyor, geliyor Avrupa'ya. Avrupa'ya geliyor da Avrupa'nın neresine geliyor? Avrupa'nın tamamına gelmiyor. 3 tane ülkeye geliyor. Fransa, Sırbistan, Macaristan. Buradan ilk anlamamız gereken, yani konuyu hani takip edebilmek için şu. Bu ülkeler seçilmiş ülkeler mi? Tabii ki de. Tabii ki de. Atlantik, yani ABD ve Avrupa'nın genel politik akımına direnen ülkeler. Her zaman direnen değil ama sıklıkla itiraz eden ülkeler. Mesela Macaristan, Ukrayna-Rusya savaşında ben diyor yokum arkadaş diyor sizin yanınızda. Ben bu Rusya ile bu işin yapılmasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Ukrayna'nın desteklenmesinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben buraya da hiçbir katkıda bulunmayacağım. Sırbistan, Çin'le çok iyi ilişkileri olan küçük bir ülke zaten. 4,5 milyar dolar mı 5 milyar dolar mı ne ticaret hacmi var ama uçuruyor onu. Ama daha önemlisi Fransa'ya en son geleceğim. Biz zaten bu konuşmayı yaparken Xi Jinping oradaydı. Yani Macaristan'daydı son günü. Sırbistan'la Macaristan arasında bir demir yolu hattı var. Bu hat inşa ediliyor ve İpek Yolu ya da Kuşak Yol diye bilinen o küresel devasa projenin en önemli ulaşım çıktılarından birisi. Çin buna inanılmaz önem veriyor. Dahası bu iki ülke için de çok önemli. Bu demir yolu da, ulaşım hattı da kuşak yolun uç noktalarından birine bağlandığı için ve en kritik ve çatışmalı bölge olan, müstakbel olarak da çatışma vaat eden Doğu Avrupa kısmını, Karadeniz kısmını açacağı için de herkes açısından çok çok önemli bir demiryolu. Dediğim gibi bir siyasi ilişkileri var. İki, Orta ve Doğu Avrupa ile çok bağlantılı bu ülkeler. Yani Çin açısından jeopolitik diyelim, jeopolitik gelecek vaat ediyorlar ama bununla birlikte politik olarak da Çin'e yakın başka, genel batı eğilimine de her zaman ikna edilemiyorlar, uymuyorlar. Macaristan'ı zaten biliyoruz. Tabii şurada bir not da açmak lazım. Sırbistan ziyaretinde şöyle bir hatırlatma yaptı. Dedi ki, hatırlayacaksınız Çin Devlet Başkanı, 25 yıl önce dedi buradaki Belgrad'daki elçiliğimiz vurulmuştu Amerika'da. Şimdi bir devlet unutmaz. Devletseniz unutmayacaksınız. Hatırlatmasının sebebi sadece Avrupa'daki rekabet değil, birçok geçmişte örnek var. Mesela İran-İsrail arasında Gazze üzerinden gelişen o savaş anını ne ile başlamıştı? İran'ın Suriye'deki büyükelçiliğinin İsrail tarafından vurulması sebebiyle başlamıştı. Şimdi bunlar böyle unutmayan devletler başarılı oluyor. Unutanlar ne yazık ki sonra yeniden bunların başlarına gelmesine yer açıyorlar. Bunu da bir not olarak söyleyelim. Gelelim Fransa'ya. Çin-Avrupa ilişkilerinde Fransa ne ifade ediyor? Tam tarihini hatırlamıyorum ama De Gaulle'ün bir lafı var. Biz diyor dünyayı olduğu gibi kabul ediyoruz. Bunu siyaseten Tercümesi şudur. Ya Çinliler Çinli politikalar izleyebilirler. Bu bazen bizim müttefiklerimize uymayabilir. Amerikalılar şöyle düşünüp yapabilirler. O bazen her zaman bize uymayabilir. Ruslar şöyle, Ruslar böyle ama biz hepsiyle işbirliği yaparız ve eşit bir şekilde yaparız. Bunun izlerini biz Macron'da gördüğümüz zaman şaşırabiliriz. Çünkü Macron o kalibrede bir adam değil. Fakat Fransa'nın da bu demin bahsettiğimiz Avrupa'nın Amerika ile ilişkilerindeki genel eğilimine itiraz ettiği, kendi dış politikasında daha çok stratejik özerklik aradığını, Avrupa'nın dış politikasında Amerika ve Rusya ile Çin'le, şurayla burayla ilişkilerinde daha özerk olması gerektiğini savunan bir diş hali var. Buna zaman zaman gücü yetiyor, zaman zaman yetmiyor. Almanya gibi, yani eski Avrupa denilen şey, çekirdek Avrupa denilen şey iki ülke zaten. Berlin ve Paris. Bunlar arasındaki uyumluluk ya da uyumsuzluk çoğu zaman Avrupa dış politikasını belirliyor. İngiltere'nin Brexit'le ayrılmasından sonra önümüze çıkan tablo bu. Ama birinci aşamada şunu görmemiz gerekiyor. Fransa, Sırbistan ve Macaristan son birkaç yıldır alışık olduğumuz genel batı eğiliminin dışında ritimler gösterebiliyor ve Çin politik olarak da tabii ki bunları fark ediyor. Buraya kadarki notlarda bak, şeyi de söyleyelim tabii. Mesela Fransa'da Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in yaptığı görüşmeler sırasında Avrupa Komisyonu Başkanı da oradaydı. Esasında şunu tekrarlamakta fayda var. Avrupa'nın içinde Çin'le çalışmak konusunda bir heyecan ve arzu devam ediyor. Fakat Ukrayna Savaşı ve ABD korkusu nedeniyle bunun tezahürlerini belirgin olarak gösteremiyorlar. Yoksa mesela Xi Jinping'in Avrupa'ya gelişini takip ediyoruz ama Alman şansölyesinin çok kısa bir süre önce Çin'de olduğunu unutuyoruz. Onlar da ediyorlar. Yani arzu ediyorlar bunu. Fakat yukarıda Amerika Birleşik Devletleri. Gittin ne oldu? Efendim biz artık Çin'le stratejik ilişkiler kuracağız. İlişki kur da o stratejik kısmını ayrı konuşuruz diyor. İkinci kısım Ukrayna Savaşı nedeniyle Çin'in Rusya'ya yaptığı yardımlar konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük tepkisi var ve bu tepki olduğu gibi Avrupa'nın tamamına sirayet ediyor, İngiltere'de dahil olmak üzere. Buradaki gerilim hattı da Batı-Çin ilişkilerinde aktüel konular özelinde söylüyorum, ilişkileri yönlendiriyor. Fransa'nın hani genel Avrupa eğiliminden sıyrık olmasının bu yönetimle de bir ilgisi yok. Demin De Gaulle'den örnek verdim ama bu 60 yıllık bir öykü. 60 yıl önce de böyle şeyler yapıyordu Fransa. Yani 60 yıl öncesi dediğinizde hani şaşırılması gerekiyor. Soğuk Savaş'ın göbek yılları. Onları da aklımızda tutalım.
Peki Nedret Bey, neden özellikle Çin Devlet Başkanı Fransa'dayken Ukrayna vurgusu yaptı defalarca dedi savaşın ortadan kaldırılması için?
Aynı görüşteler çünkü. Bu ziyaret, geleceğim şimdi soruna. Bu ziyaretten hemen önce hani akıl defterimize yazmamız gereken, demin hatırlattım, Scholz'un ziyaretinin dışında Başkan Biden'la yapılmış bir Çin görüşmesi var. Xi Jinping'in telefon görüşmesi var. Bir de ABD Dışişleri Bakanı'nın birden çok Çin ziyareti var. Bu ziyaretin başarısız geçtiğine ilişkin çok fazla söylem var ortada ve öyle olduğunu biz Çin'den de izleyebiliyoruz. Çin basınından da izleyebiliyoruz. Temel konulardan birisi açılışta bahsettiğim bu mal varlıkları meselesi. Mal varlıklarına yönelik Amerikan tehdidini Çin apaçık bir şekilde kendisi ne alıyor ve çok yanlış yalan da sayılmaz. Senin soruna gelince prensip olarak Sırbistan'da da ciddi bir Rus etkisi vardır. Sırbistan, Macaristan apaçık bir şekilde şeye karşılar, Ukrayna savaşına yapılmasına karşılar. Bıraksanız Rusya'nın yanındalar zaten. Onu öyle tercüme edebiliriz. Fransa'nın da lafı getirmek istediği ama bir türlü işte kendi kaygıları nedeniyle getiremediği politikaların, iç politikalarının da bunu söylediğiniz yani rahatlıkla ifade edebiliriz. Aslında bu savaşın bir şekilde bitmesi gerektiğini düşünüyorlar. Çin'in de gelip özellikle Paris'te Ukrayna Savaşı'na senin bahsettiğin atıfları üst üste yapmasının sebebi de bu. Burada Çin üç ülkede de şöyle bir dil kullanıyor. Aslında bu liberal bir dil. İşte işbirliği yapalım, iyilikle yapalım, biz kötü niyet yok. Neden biz Çin'le Avrupa ayrı yollara gitsin? Neden ticaret yapmayalım? Çin büyük yatırımlar yapıyor, fedakarlıklar yapıyor. Biz kazanalım, siz daha çok kazanın. Hiçbir sakıncası yok. Üç ülkede kullandığı dil de bu. Ancak şunu da görebiliriz. Hani dedik ya bu ülkeler genel Batı politika eğilimlerinin dışında daha sıyrık hareket ettikleri için Çin'in alttan alta şunu düşündüğünü söylemek, hani kötü niyetli tarif etmekten ziyade niyet okuma çalışmasıdır. Yapmakta bir sakınca yok, yapalım. Bunun kullanışlı ve hadi şöyle söyleyelim, kullanışlı da demeyelim, kolaylaştırıcı olduğunu bu ülkelerin Çin'in batıya, özellikle de Avrupa'ya yaklaşımında diyebiliriz. Bakın bugün Çin yıllık 250 milyar dolar fazla veriyor dünya ile ilişkilerinde. 250 her yıl, her yıl yani ihraç ediyor, ithal ediyor. Gelen giden hesabı ortaya çizgi çekerseniz muhasebe defterinin 250 milyar dolar yazıyor. Ve şimdi gelelim hani parça parça da olsa bu işin jeopolitik kısmına. Şimdi burada kesebiliriz Xi Jinping'in neden Avrupa'yı ziyaret ettiği sorusunun. Tamam bu kadardır bu konu deriz ve kimse de itiraz edemez çünkü böyledir.
Fakat iş orada bitmiyor. Birincisi Çin başka şeylerin de parçası. Ve Amerika Birleşik Devletleri bunu görüyor. Mesela bu yıl içinde Türkistan'da, Türk Cumhuriyetlerinde BRICS zirvesi yapılacak ve bu BRICS zirvesinde Rusya ve Çin'in aynı fikirlerle orada bir finale ulaşmasını engellemeye çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri. Nedir o? Bu başından beri en büyük destekçileri olduğu bu iki ülkenin anti-dolarizasyon kampanyasının da bir finali yapılacak. Orada bir şey söylenmesi bekleniyor. Oraya kadar gelir. Konjonktür şartlar farklı olur. İkisi başka şeyler söyleyip alkışlanır, kapatılır, gidilir. Ancak normal prosedürde, yani takvimde BRICS'in dünyadaki dolarizasyona karşı bir resmi dil kurması bekleniyor. Bundan daha tehlikeli bir şey, daha büyük bir şey bu Çin'in Avrupa ziyaretleri filan yanında cüce kalır. Yok. Bu döneme kadar da bunların bozulması arzusu var Amerika Birleşik Devletleri'nde ama Çin açısından da işte bu ziyaretler bu konuşmaların, bu planların, düşüncelerin de parçası. Hakeza Çin'in buraya doğru ilerleyişini bugüne kadar, yani bunu anlatmak Türkiye'de çok zorluk çekiyoruz. Çin genellikle daha pasif dış politikalar uygulamış bir ülkeydi. Parayla iş yapmaya gayret ediyordu. Hani parayla iş yapıyordu da bilmem ne politikasını mı kazanıyordu? Hayır, öyle değil. Ama bugün fiilen hızla batıya doğru, fiilen ve fiziken bak yanaşan bir ülke. Şimdi biz İsrail-Gazze Savaşı'nı konuşuyoruz. Ondan sonra Amerikalılar diyor ki İsrail'in muhakkak bu bölgede normal bir normalizasyon bir ne diyelim kümenin içinde kalması gerekiyor. Bu küme içinde başta Körfez ülkeleri olmak için olması lazımdır. Bununla uyum çalışmalarını şimdiden sağlamamız gerekir diyor. Bunun için Suudi Arabistan'a gidip diyor ki bakın size yeni anlaşmalar yapalım şu falan filan. Bunların hepsinin amacı Çin'in, İran'ın, Rusya'nın bölgede genişleyen jeopolitik gücünü azaltma girişimleri. Fakat adam orayı da aşıyor, geliyor Avrupa'ya, işte bu ziyaretleri yapıyor. Zaman geçtikçe bu ziyaretlerin sadece niteliği değil, nicel olarak da farklılaştığını göreceğiz. Yani Çin başka ülkeleri de ziyaret etmeye başlayacak. Bunun içine Türkiye'yi de dahil edebiliriz. Bu illa politik bir, şu anda Türkiye'nin eğilimi o yönde gözükmüyor. İyidir, kötüdür, apayrı bir konudur. Belki ayrı bir program yapmamız gerekir onun için. Ama Çin'in bu ziyaretini bu kadarcık kavramamız bu açıdan önemlidir. Şimdi bakın başka neler söylememiz gerekiyor, atlamış olabilir miyiz? Neden rahatsızdır Amerika Birleşik Devletleri Çin'in bu ziyaretlerinden? Çünkü şöyle bir etkisi oluyor. Çin'in Avrupa'daki pozitif etkisi Pasifik'e kadar vuruyor. Neden? Orayı da pozitif etkiliyor. Yani ayna gibi düşünün, bir küreyi ikiye ayırın. Birbirini o kadar etkileyen bir dünyada yaşıyoruz. Çin-Avrupa ilişkileri yayıldıkça ve pozitif Kuruldukça Asya Pasifik'teki gerilim de düşüyor. Amerika bundan da rahatsız. Oradaki kendi ittifaklarını kurmakta, cephelerini yaygınlaştırmakta zorluklar çekiyor. Bu anlamıyla artık şu soruyu sorabiliriz. Çin, Avrupa birbirine düşman mıdır? Yani Çin'e uygun davranmayan ülkelerin dahi bunu şeyleri söylüyorum, Avrupa ülkelerinden bahsediyorum. Öyle olduğunu ben düşünmüyorum. Çin açık bir şekilde Avrupa'nın stratejik bağımsızlığını, özerkliğini destekliyor ve Amerika'nın da bundan rahatsız olduğu çok açık. Evet, bu kadar herhalde. Tamam mıyız?
Bitti mi?
Bitti.
Tamamdır o zaman.
Tamamdır. Haftaya Körfez Amerika yapıyoruz. Nijer'de yapmak istiyordum. O daha eğlenceli bir konuydu da. Çin, Rusya'nın kim bilir kaç katı dünyada yatırımları, parası olan bir devlet.